Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar merhaba. Ee, Allah'a iman konusundaki bu dersimizde de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, küre arzda, yeryüzünde Allah'ın varlığını ispat etmiştik. Bu kez de insan bedeninde bakalım nasıl ispat ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunu okuyacağız inşallah. Evet, cevaben o bedeni insani hakikat ve hikmet diliyle ve intizamının lisanı haliyle der ki, yani şimdi insan vücudunda bir intizam mutlaka var. Yani kainatta ve insan vücudunda eğer bir intizam, bir düzen olmasaydı, eğer kaos olsaydı fen bilimleri kanunlardan bahsedemezdi. Yani kainatta düzen yoktur demek en başta fen bilimlerine hakarettir. Çünkü fen bilimleri kanun var diyor, bir düzen var demek kanun varsa, değil mi? Çünkü kanunun tanımına da bakarsak deneysel ortamda sürekli aynı neticenin gelmesi lazım. E şimdi insan vücuduna bakıyoruz, bir intizam var mı? E mutlaka var. Çünkü sindirim sistemi, boşaltım sistemi, sinir sistemi, elektrik sistemi vesaire. Yani bütün sistemler muazzam çalışıyor ki ben ayakta durabiliyorum. Var olabiliyorum, hayatım devam ediyor. Çünkü hayat çok enteresan bir konu. Hayatın ne olduğu konusu çok enteresan bir konu. Bediüzzaman Hazretleri bu meseleyi tam halletmiş. Risale-i Nur bunu tam halletmiş. Buna ayrı bir ders konusu açacağız inşallah. Şimdi insan bedeni bu intizam, bu düzen e, hal diliyle ne diyor? Eğer bütün emsalim, yani bütün insanlar, çünkü tıp ilmi bize bazı kanunlardan bahsediyor. Yani e, insandan insana dolaşım sistemi değişmiyor. İstisnalar kaideyi bozmaz. Eğer öyle olsaydı tıp ilmi diye bir şeyden bahsetmemiz imkansızdı. Yani bugün şuram ağrıyor deyip gittiğiniz doktor orada hangi organın olduğunu biliyor. O organın nasıl çalıştığını e, biliyor. E nereden biliyor? Benim içimi mi açtı? Hayır. Ama tıp ilmi diğer insanlar da bunu çalıştı. Madem sen de bir insansın, senin de sistemin böyle yani. Ve yüzümüzdeki sikkiyi kudret ve turrayı fıtrat bir olan, öyle ya, bir karışlık bir yerde, e, hem de bir standardı olan bir yerde, yani iki kaş, bir burun, bir ağız, iki kulak olan bir yerde, işte sakalların ve bıyığın çıkması hep herkesin aynı olduğu bir yerde, E, kaç farklı sima yaratılıyor? Hiç tekrara düşünmüyor. Ve bu sima doğumdan itibaren kaç defa değişiyor? Hepsi eşsiz. Birebir aynısından bir tane daha yok. Demek ki bu simayı yaratan zat geri kalan bütün insanların simalarını biliyor ki tekrara düşmüyor. Öyleyse bir insanı yaratan bütün insanları yaratan olabilir. Başka olamaz. E şimdi bu insan vücudunu birisi ortaya çıkıp da ben yarattım, tesadüflerle ortaya çıktı, tabiidir vesaire dese tekrarların olması gerekir. Tekrarları düşünmesi gerekir ama öyle olmuyor. Birebir aynısından olmuyor. Benzer olabilir ama birebir aynısından olmuyor. Demek ki bütün insanların bedenlerine hakiki mutasarrıf olacak, onlara hakiki tasarruf edecek bir kudret ve ilim. Şimdi bazen olur ilminiz olur, bilginiz olur ama kudretiniz yetmez, gücünüz yetmez, yapamazsınız. Bazen de tam tersi olur, kudretiniz olur ama ilminiz yoktur, yapamazsınız. Yani kudretiniz vardır ama yemeği yapmayı bilmiyorsunuzdur mesela, yapamazsınız. Demek ki insanları yaratan zatta hem kudret hem de ilim var. Hem sudan ve havadan tut, ta nebatat ve hayvanata kadar, bitkilere ve hayvanlara kadar benim erzakımın mahzenlerine malik olacak bir servet. Yani benim rızıklarım ne? Su içiyorum, havadan aldıklarım var, bitkilerden yiyorum, hayvanları yiyorum. Bunların hepsine sahip olacak bir servet. Ya, yani kainatı yaratan zatın nasıl bir zat olduğunu anlatıyoruz şimdi. Bediüzzaman bunları anlatıyor bize. Yani öyle kainatta bir yaratıcı vardır, tamam deyip kaçmak yok. Sıfatları nelerdir? Nasıl bir zat olmalı? Bunu anlatıyoruz. Ne dedik? Kudret sahibi, ilim sahibi, başka servet sahibi. Benim rızıklarımın mahzenlerine sahip olacak bir zenginlik ve bir hakimiyetin varsa hem ben kılıf olduğum, yani insan vücudu konuşuyor. İnsan vücudunun kılıf olduğu, gayet geniş ve yüksek olan ruh, kalp, akıl gibi letaif-i maneviyeyi, manevi latifeleri. Yani bazen duyuyoruz mesela, e, işte bu akıl, ruh neremizde falan böyle sualler oluyor bazen. E, enerji nerenizde? Ruh da oranızda yani. Yani enerjiyi maddeten görebiliyor musunuz? E, inkar edebilir misiniz varlığını göremiyoruz diye? Demek ki akıl sadece gördüğünü bilmez. Görmediklerini de bilebilir. İşte ruh da böyle. Örneğin şefkatiniz nerenizde? Nerenizde hayret ediyorsunuz?
Değil mi? Hisler inkar edilebilir mi? Edilemez. Akıl inkar edilebilir mi? E, edilemez. Bir akıl sahibi aklın varlığını inkar edemez. Bunlar gibi manevi latifeleri benim gibi bu insan vücudu gibi dar, süfli bir zarfta yerleştirerek, çünkü bu kadar latif yüksek şeyler, örneğin sevmek gibi, akıl gibi, ilim gibi şeyler, e, maddenin içerisinde madde gibi onlara nispeten daha aşağıda olan zarfın içerisinde yerleştirerek kemali hikmet ile istihdam edip ibadet ettirecek nihayetsiz bir kudret. Ne demek bu? Örneğin göz nasıl bir organ? Beyinle ilişkisi var değil mi? Görüntü beyinde oluşuyor, gözde oluşmuyor. Yani gören aslında göz değil. E, göz nedir o zaman? Ruhun bu alemi seyrettiği bir penceredir. Küçücük bir et parçasıdır. Gözün kendisi göremez. Veya dil. Yine beyne e, bazı sinyaller gönderir. Lezzet alma hadisesi orada gerçekleşir vesaire vesaire vesaire. Bunlar artırılabilir. Peki yani bunların tanım kodlanmasından bahsediyorum. Tabii ki ağzımızla ve dilimizle tat alıyoruz ama kodlar var yani. Bu kodların anlaşılması akılla oluyor, beyinle oluyor vesaire. Yani bunlar maddi olarak şu kadarcık et, yani dil dediğimiz şey, göz dediğimiz şu kadarcık bir et. Bunlar kendilerinden çok daha kaliteli işler yapıyorlar. Örneğin e, pek çok tadı ayırabiliyor dil. Yani acı, ekşi, tatlı, tuzlu ama bunların mertebeleri var. Az ekşi, çok tuzlu, hafif acılı vesaire vesaire. Şimdi kaç tane e, bunların mertebeleri var. İşte baharatları düşünün, tarçınını, kimyonunu, bilmem nesini hepsini ayrı ayrı tartabiliyor. E, göz deseniz öyle binlerce rengi ayırabiliyor. İşte e, merceği büyüyüp küçülüyor mesela aydınlıkta, karanlıkta. E, bunları biz irademizle mi yapıyoruz? Hayır, farkında bile olmuyoruz. E, kim yapıyor bunları? Demek ki e, bu göz kendi kabiliyetinden çok üzerinde bir iş yapabiliyorsa bu işi kendisi yapıyor denilemez. Öyleyse bu kainatı yaratan zatın emriyle hareket etmek zorunda. Üçüncü bir ihtimali akıl kabul etmez. Yani. Hem bendeki intizam-ı ekmelin şehadetiyle, yani bu mükemmel düzenin şahit olmasıyla ve yüzümdeki sikke-i vahdetin delaletiyle, yani herkeste bu suretin aynı olması, iki kaş, iki göz, bir burun, bir ağız, iki kulak gibi, benim saniyim, beni yapan ustam, her şeye kadir, her şeye alim, her şeyi görür ve her şeyi işitir bir zattır. Çünkü kendisi görmeyen e, göz veremez.
Kendisi işitmeyen başkasına işittiremez, kulak veremez. Kendisi konuşmayan başkasını konuşturamaz. Demek ki bizi yapan usta işitir bir zattır. Gören bir zattır. Konuşan bir zattır. Her şeye kadirdir. Neden her şeye kadirdir? Çünkü benim vücudumu mükemmel bir şekilde bu kainata uyumlu bir şekilde çalıştırıyor. Yani e, arabanın içindeki bir parçayı yapan bütün arabanın yapılmasını bilen zattır. Onların bir koordinasyon ortak merkezi olmak zorunda. Tamam, bölümler, kısımlar ayrı ayrı çalışır bizim vücudumuzda olduğu gibi. Fakat onların toplanıp tek merkezden idare edilmesi şarttır. Yoksa her parça başına buyruk hareket eder ve düzen intizam olmaz. Ama bizim vücudumuzda düzen intizam olduğuna göre tek merkezden idare var demek. O inkarcıya e, yani bütün mahlukatın Rabbi olmak iddiasında bulunan ahmak birine sesleniyor. Senin gibi sersem acizin parmağı onun sanatına karışamaz. Zerre miktar müdahale edemez. Ha, tahrip olur başka bir şey ama intizamın içerisine girip de ben bu düzeni değiştireyim bundan sonra böyle çalışsın diyemez. Nemrut'un dediği gibi yani. Yapamaz onu. Ben de insanlara hayat veririm, öldürürüm diyemez. Yoksa güneşi batıdan doğru bakalım dendiğinde şaşırır kalır yani. Evet. Bu dersten sonra insan bedeninin teferruatına ineceğiz. E, al yuvarlara, ak yuvarlara, hücrelere, efendim söyleyeyim, e, atomlara, en son ta atomlara kadar meseleyi indirip her yerde Allah'ın varlığını ve birliğini inşallah ispat edeceğiz. Allah rızası için El Fatiha.